Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Osmaniye Masal Park'tayız. Evet arkadaşlar, şimdi hızlı trene bindik. Ölüyordum.
Çok korkunçtu. Çok korkunçtu.
Bayağı korkunçtu. Elim ayağım titriyor ama bir daha binmek istiyorum.
Ama eğlendiniz değil mi?
Evet, eğlendik. Bir daha binemeyeceğim. Üzgünüm ama bir daha binmek istiyorum. Çıkışta babam izin verirse bir daha bineceğim.
Bir ara öleceğim zannettim.
Evet. Evet, şimdi hemen arkadaşlar diğer oyuncağımıza geçiyoruz. İsmini bilmiyorum. Gidince öğreneceğim. Siz de birlikte abone olmayı unutmayın, like atmayı unutmayın, yorum atmayı unutmayın. O zaman geçtik.
Önce korkup kaçmayı düşünmüş ama aslanın yalvaran gözlerle ona baktığını görüp durmuş.
Oynuyor.
Evet, görüyorsunuz ortam güzel. Karşıda yine eğlence alanları var. Burada İzmir Saat Kulesi'nin maketi var. Çocuklar için güzel bir ortam, eğlenceli bir ortam. Karşıda yine görüyorsunuz çay içme için Çaykovski adlı kafe bulunmakta. Evet, bu karşıda tırmanma duvarı var. Evet, burada da tam karşımızda Hezarfen Kulesi var. Evet, burada da görüyorsunuz küçük çocuklar için arabalar var. Buna binebiliyorlar.
Evet, şimdiki durağımız Hezarfen Kulesi. Biraz söyleyemiyorum ama çılgınlar gibi eğleneceğim. Hemen süre geçmeden gidelim çünkü süre birazdan geçecek. O zaman 1, 2, 3 geçtik. Bismillah. Bismillah. Yok, abartı korkunç değil o kadar da bu arada. Yok be, o hayır. Çok korkunç değil öyle. Aşağı inerken çok korkunç. <laughs> Okey, elim kayacak kesin. Bir daha! Allah'ınızı seviyorsanız bir daha. Ne olur baba, ne olur. Baba ne olur. Çok güzeldi. Mükemmel.
Beğendin mi?
Çok güzeldi. Wow.
Evet, duygularınızı alalım Emine Hanım.
Çok güzeldi. Yani o kadar güzeldi ki hatta bir yerde şeyleri tutunurken onu bıraktım. Direkt şöyle ellerimi sallamaya başladım. Kayakada gözükürse çok güzeldi. Gerçekten babam izin verirse bunu bir daha istiyorum. Buna bir daha binebilirim. Dua edin bineyim arkadaşlar. Çok güzeldi çünkü. O zaman öbürüne geçiyoruz. 1, 2, 3, sürpriz. Bence mükemmeldi. Düşündüğümden bir katını düşünüyorum şu an. Bence ben ondan daha güzel sürdüm ama o da çok güzel sürdü. Bayağı güzeldi. Bayağı güzeldi. Anlatamam, size gelmeyi unutmayın. Mutlaka gelin.
Evet arkadaşlar, çocuklar eğlendi. Şimdi kısa bir mola verdiler. Burculu Tatlar'da butik pasta. Burada pasta yiyorlar. Burada yeme içme ihtiyacınızı karşılayabilirsiniz. Fiyatlar da oldukça uygun. Şöyle fiyatları da gösterelim. Su 10 lira mesela. Türk kahvesi 30 lira. Çocuklar Magnolia yediler. O da fiyatı 60 lira. Piyasaya göre bizce burası uygun fiyatlar.
A tisket, a tasket, a green and yellow basket. I wrote a letter to my love, and on the way I dropped it, dropped it.
Dropped it and
Evet arkadaşlar, burada da Osmanlı macunu bulduk ve oğlumla birlikte birer tane aldık. Bu gördüğünüz iki renk 30 lira, 5 renk olan da 50 lira. Osmaniye Masal Park'a gelmişken siz de mutlaka bu Osmanlı macunu denemelisiniz. Oğlum da ilk defa deniyor ve nasıl, beğendin mi oğlum?
Çok güzel baba.
Evet, çok güzel dedi. Bence de çok güzel. Mükemmel. Arkadaşlar burada zıplan da yapılmakta. Şu karşıda gördüğünüz kuleden biniyorlar. Ve bu şekilde geliyorlar ve bu karşıda iniyorlar. 40 kilo ve 100 kilo arası kişiler zıplan yapabiliyor. Maalesef biz yapamadık kilodan dolayı. Artık kilosu uygun olan kişiler gelip bu zipline'ı mutlaka denemeli. Heyecan verici olduğunu söylüyorlar.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Gerçekten ben çok eğlendim. Siz de gelirseniz o kadar çok eğleneceğinizi düşünüyorum ki. Ben çok eğlendim kuzenimle birlikte, abimle birlikte. Bayağı eğlendik. Siz de gelebilirsiniz. Evet, kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı yani unutmayın. Sizi öpüyorum, sizi seviyorum. Bye cik cik. Bay bay civciklerim.